Sevgili gençler, EBOB EKOK konumuza iki güzel sorunun çözümüyle başlayacağız. Bir tane EBOB sorusu arkadaşlar, bir tane de ekok sorusu çözeceğiz. Konunun kolay olduğunu sizler de keşfedin diye bir ön gösterimle başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ilk sorumuza bir bakalım bize neler söylemiş. Uzunlukları demiş arkadaşlar otuz altı metre, kırk beş metre ve altmış üç metre olan demiş. üç tane çubuk demiş, hiç parça artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor demiş. Evet arkadaşlar, temsilen bu otuz altı metre olsun. Buradaki kırk beş metre olsun. Burada altmış üç metrelik bizim çubuğumuz olsun. Biz arkadaşlar bunları parçalayacakmışız. Buna göre diyor arkadaşlar elde edilen toplam parça sayısı en az kaçtır? Evet arkadaşlar, birlikte düşünmeye çalışalım. Şimdi biz burada hepsini eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyormuşuz. Şöyle temsilen gösterdiğim zaman eşit uzunlukta parçalara bölmek istiyoruz. Biz sorularda arkadaşlar bunlarda baktığımız zaman ya EBOB yapacağız ya da ekok yapacağız arkadaşlar. Eğer bölmeye, parçalamaya çalışıyorsanız arkadaşlar ortak bölen dediğimiz EBOB yapmalıyız. İki tane kelimemiz var arkadaşlar. Bunlara zamanla sizler de alışacaksınız. Son kelimelerine dikkat edin arkadaşlar. Bir tanesinde bölen geçecektir. En büyük ortak bölen. Diğer ifademizi düşündüğümüz zaman da ekok dediğimiz zaman son harfimiz arkadaşlar kattır. Yani biz daha büyük şeyler aradığımızda ekok yapacağız. Ama arkadaşlar şu anda biz bölmeye, parçalamaya çalıştığımız için EBOB yapmalıyız. O yüzden arkadaşlar şimdi şunu siliyorum. Biz burada EBOB yapacakmışız. Peki EBOB nasıl yapılırdı arkadaşlar? Birlikte yapalım. otuz altıyı yazarız. kırk beşi yazarız arkadaşlar. Bir de altmış üçü yazarız. Bunların hepsini aynı anda bölen sayıları düşünmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir mesela ikiyi düşünsek otuz altı ikiye bölünür ama diğerleri ikiye bölünmez arkadaşlar. O yüzden üçe böleceğim. üçe böldüğümüz zaman on iki olacaktır. üçe böldük on beş olur. altmış üçü de üçe böldüğünüzde yirmi bir olur. Hepsi bölündüğü zaman arkadaşlar biz yıldız koyarız. Orada karışıklık olmasın diye bunu yaparız. Ortak bölenlerden bir tanesi üçmüş. Sonra tekrar baktığımız zaman sayılarımız arkadaşlar tekrardan üçe bölündüğünü gördüğüm için üçe bölmeye çalışalım. on ikiyi üçe böldük dört olur. on beşi üçe böldüğümüzde beş olacaktır. yirmi biri üçe böldüğümüz zaman da yedi olacaktır. Tekrardan bakarsak arkadaşlar ortak bir bölen yok arkadaşlar. O yüzden bu iki tane ortak bölenimizi çarptığımız zaman biz E B O B'u bulmuş olacağız. Yani üç ile üçü çarparsanız arkadaşlar dokuz olacaktır. Tabi bu dokuzun da anlamını sorgulamanız önemli. Sorgularsanız soruları daha sağlıklı çözersiniz. Kafanıza yatar arkadaşlar. Bu dokuzun anlamı arkadaşlar bizim oradaki çubuklarımızı böldüğümüzdeki her bir parçanın uzunluğudur. Evet, o zaman neymiş arkadaşlar? Bakın şuradan gösterelim. Şurası dokuzu anlatırmış. Burası dokuzu anlatırmış. O zaman şimdi şöyle düşüneceğiz. Biz buradaki arkadaşlar Baktığımız zaman parça sayımızın az olmasından bahsediyoruz. Burası gerçekten uyumlu mu? Onu da söyleyelim. Biz arkadaşlar burada her ikisini bölen ya da baktığımız zaman arkadaşlar buradaki üç tane sayımızı düşündüğümüzde üçünü de bölen en büyük sayıyı düşündüğümüz için arkadaşlar, yani ortak bölenlerin en büyüğünü düşündüğümüz için zaten parça sayısı az gelecektir. Yapmanız gereken basit arkadaşlar. Hemen ne yapacaksınız? otuz altı uzunluğunda çubuğunuz mu var? Bunu dokuza böleceksiniz. O zaman nedir? dört tane parça burada oluşurmuş. Yukarıdakinde dört parça oluşurmuş arkadaşlar. kırk beş. kırk beşi de dokuza böldüğünüz zaman beş parça da orada oluşacakmış. Son olarak da altmış üçü dokuza böldüğünüzde orada da yedi parça olacakmış. Bu parçalarımızı toplarsak arkadaşlar dört artı beş dokuz, dokuz artı yedi on altı. Toplamda on altı tane parça oluşacakmış. Yani cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Burada da arkadaşlar ekok konuşacağız. Şimdi ifademize bir bakalım bize neler söylemiş. Bir kaptaki demiş arkadaşlar şekerler dörder, altışar ve sekizer sayıldığında her seferinde iki şeker artmaktadır diyor. Kaptaki şeker sayısı iki yüz elliden fazla olduğuna göre en az kaç tane vardır demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker sayısını bulmaya çalışacağız. Buradaki ifademizi incelediğimiz zaman arkadaşlar mesela ne diyor bize kendisi? Dörder dörder sayılabiliyor diyor. O zaman sayın arkadaşlar dört, sekiz, on iki, on altı. Böyle saydığımızda arkadaşlar dördün katlarını söylemiş oluyoruz. Bakın kat kelimesi karşımıza geldi. Aynı şekilde altışar altışar sayabiliyormuşuz. Sayarsak arkadaşlar altı, on iki, on sekiz bunlar da altının katlarıdır. sekizler de sayabiliyormuşuz. O da arkadaşlar sekiz, on altı, yirmi dört. Evet, böyle düşündüğümüzde yine sekizin katlarını söylüyoruz arkadaşlar. Her birinde dediği gibi saymaya çalıştığımızda katları düşündüğümüz için arkadaşlar en küçük ortak kat dediğimiz arkadaşlar, bakın son kelimemiz kat olarak ifade etmiştik. Aklımızda böyle kalsın dedik. Ekok yapmalıymışız. O zaman arkadaşlar elimizdeki sayılar bakın neydi? dörttü, altıydı ve sekizdi. Küçük sayılar. Ve biz ne arıyoruz arkadaşlar? Bakın büyük bir sayı arıyoruz. iki yüz elliden fazla olan şeker sayısını arıyoruz. O zaman elimizdeki sayıların ortak katını bulmaya çalışacağız. Onu da arkadaşlar yaparken asal çarpanlarını ayıracaktık. Beraber ayıralım. iki ile başlıyoruz arkadaşlar. ikiye böldüğümüzde dördü ikiye bölerseniz iki olur. altıyı ikiye bölerseniz üç olacaktır. sekizi ikiye bölerseniz dört olacaktır. Yine bölenler varsa devam ediyorsunuz. ikiye böldük arkadaşlar bir olacaktır. üç bölünmediği için kendisini yazacağız. dördü ikiye böldüğümüzde iki olacaktır. Tekrardan ikiye böleceğiz. Çünkü ikiye bölünen hala var. ikiye böldüğümüz zaman bir olur. ikiye bölünmediği için üç. Burada yine bir yazıyoruz. Son olarak da arkadaşlar üçe böldüğümüz zaman bir, bir, bir diyoruz. Evet. Biz burada arkadaşlar ekok dediğimiz ifadeyi söyleyebiliriz. O sayılarımızın dört, altı ve sekizin arkadaşlar en küçük ortak katını söyleyeceksek bunları çarpmalıymışız. O zaman iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. En küçük ortak katımız buymuş arkadaşlar. Yani bizim orada bahsedilen şeker sayısı yirmi dört ile bağlantılıymış. Ama sayı iki yüz elliden fazla olduğu için arkadaşlar bu yirmi dördün katlarını almalıyız. O zaman yirmi dördün arkadaşlar on katını alsam iki yüz kırk. Hala iki yüz elliyi geçmedi. on bir katını alalım o zaman arkadaşlar. İfademizi on bir ile çarparsak şöyle hemen bakın sizler de yapabilirsiniz. dört, altı, iki, iki yüz altmış dört arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Sadece oradaki son cümleye azıcık dikkat edelim arkadaşlar. Sorumuz bitmek üzere. Biz böyle eğer iki yüz altmış dört seçersek arkadaşlar o şekerleri dörder, altışar ve sekizer sayabiliriz. Fakat şöyle bir şey de eklemiş kendisi. Her seferinde iki tane şeker de artıyormuş. Eğer biz iki yüz altmış dört seçersek hiç şeker artmaz arkadaşlar. iki şeker artması için bu sayımıza iki ekliyoruz. iki yüz altmış altı şeker olursa arkadaşlar o zaman siz kendisinin dediği gibi dörder, altışar ve sekizer sayarsanız her seferinde iki şeker artacaktır. Yani cevabımız arkadaşlar en az bahsettiği iki yüz elliden fazla olan sayı iki yüz altmış altıymış. Yani cevabımız E şıkkıymış.